Oğludur bu.
Merhabalar sevgili sanat dostları. Okul öncesi ya da ondan da öncesi bir dönemde çocukların ne kadar zeki ve ne yetenekli olduklarının ortaya çıkması için aileler ve öğretmenler tarafından çocukların ellerine türlü türlü alet edevat tutuşturuluyor ve olmadık testlere tabi tutuluyorlar. Sonrasında ise ilginçtir, onları okula göndererek bu zeka ve yeteneği törpülüyorlar. Bu programda ressamlık yeteneğimize odaklanıp onu diriltmeye çalışacağız. Boya kitapları ile başlayan ressamlık maceramız ne yazık ki lisesidir, üniversitesidir, KPSS'sidir ve bilimum diğer abuk ve bir o kadar da sabuk sınavlar nedeniyle yarım bırakılıyor, unutulup gidiyor.
<laughs>
Varlıklı ve vizyonlu bir aileden gelmiyor isek, yeteneğimiz de yok ise elimizden gelen tek şey sosyal medyada bulunan manyaklık seviyesindeki işleri likelamak ne yazık ki. NFT gibi şeyler sanattan çok ticarete girdiği için onları es geçiyorum. Bizim zamanımızda Bobross adlı bir amcamız vardı ekranda. Ona özenir, koşardık kırtasiyeye ve içimizdeki sanatçıyı ortaya çıkaracak malzemeleri isterdik. Ancak o zamanlar her kırtasiyede bu tür malzemeler bulunmazdı. Zaten bir ilkokul çocuğu bunları ne yapsın? Bak 12'li sulu boya seti var, vereyim. Üstelik fırçası da içindedir cevabıyla karşılaşırdık. El mahkum 12'li boyayı açar, teneke bardağımıza suyumuzu koyar ve Bob amcamızın programının başlamasını beklerdik. Program başlardı, Bob amcamız fırçanız hazır mı diye sorardı. Evet derdik. Sonra kullanacağı renkleri söyler ve daha programın başında resim sevincimiz solup giderdi. Titanyum beyazı, fil dişi siyahı, alizarin kırmızı, yanık siyena. Bahsedilen bu renkleri sulu boyada nasıl yapacağımızı geçtim. Bu renklerin neye benzediğini bile bilmezdik. Hala da bilmem. Çocuk olduğumuzdan, henüz yolun başında olduğumuzdan, siktiğimin hayatı ve siktiğimin insanları tarafından yeteri kadar yıpratılmamış olduğumuzdan motivasyonumuzu hemen kaybetmez, alternatif çözümler üretirdik. Titanyum değil, normal beyaz olsun. Fil dişi değil, kömür siyahı olsun. Yanık siyena değil, Kahverengi olsun. Bu arada kahverengine bir isim vermememiz üzücü. Yine bu arada düşününce fark ettim ki tüm hayatım böyle bir şeylerin alternatifleriyle geçiyor. Depresyon yeşili. Çok uzattım. Artık teknoloji gelişti ve tüm boyalar, tüm fırçalar ve adını bilmediğimiz tüm ekipmanlar artık bilgisayarımıza sığar oldu. Artık hepsi bir tık uzağımızda. Artık gün güzel resimler yapma günüdür. Çocukluk travmalarımızdan kurtulup içimizdeki sanatçıyı ortaya çıkararak like toplama ya da keriz silkeleme veya kara para aklama günüdür. Şimdi fırçamızı alalım ve yaratıcılığımızı tuvale kusmaya başlayalım. Ne çizeceğime dair bir fikrim yok açıkçası. Oturunca tuvalin karşısına aklıma bir şeyler gelir diye düşündüm. Lakin bu boş tuval gibi zihnimde bomboş. İlham bize gelmiyor ise o halde biz ona gidelim. Bekleyerek zaman kaybetmek manasız.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Hala aklımda bir şey yok. Bomboş. Tıpkı otel ya da AVM yapılmaya uygun boş bir arazi gibi. Adeta bir muz cumhuriyetinin boşaltılmış kasası gibi. Bomboş. Bu boşluğun sebebi ne olabilir acaba? Yoksa büyük yayıncıların fanboyu muyum? Ya da malum parti seçmeni miyim? Veya bir ideoloji orospusu muyum? Keşke bu örnekler yerine tuvali doldurmaya yarayacak birkaç fikir gelse aklıma. Neyse, elimizdeki renklere bakalım. Belki bir şeyler çağrıştırırlar. Elimde çok güzel renkler var. İlki muhteşem bir yeşil. Ona siyasal İslam yeşili adını verdim. Bu yeşili geçen cuma gördüm ve dedim ki ya Rabbi bu nasıl bir renktir böyle? Subhanallah, subhanallah. İnşallah çok güzel işlerde kullanacağız bu rengi. İkinci rengim ise Gold Digger sarısı.
Bu renk platin sarısıyla sıkça karıştırılıyor. Ancak aralarında çok ince bir nüans farkı bulunmaktadır. Sadece dikkatli gözler ayırt edebilir bu nüans farkını. Zaten sanat dikkatli gözler ve tüccarlar için değil midir? <laughs> Kim siker sıradan insanları? Bir de tartışıyorlar. Sanat sanat için midir falan diye. <laughs> Komik. Hala aklımda bir şey yok. Ancak daha fazla zaman kaybetmek de istemiyorum. Fırçamızı artık alalım ve boyalarımızı her ne kadar rastgelelik diye bir şey olmasa da rastgele savuralım. Ve görelim karşımıza neler çıkacak. Müsaadenizle Siyasal İslam yeşiliyle başlamak istiyorum. Fırça olarak da silgi kullanacağım. Evet, silgi, yanlış duymadınız. Silgi kullanacağım çünkü bildiğiniz gibi yıkmak yapmaktan daha kolaydır. Mesaj falan işte. Şimdi fırçamı herhangi bir noktaya dokunduruyorum. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Ah, gördünüz mü? Bir şeyler belirmeye başladı. Çok güzel. Mükemmel bir başlangıç. Sadece bu bile yeter aslında. Ancak ben devam etmek istiyorum. Bu bereketli rengi sonuna kadar kullanmak istiyorum. Çünkü itibardan tasarruf olmaz, bilirsiniz. Hemen altta gözüme çarpan bir şeyler var. Bakalım neymiş? Oo, öğretmen ve öğrenci mi varmış? Beraber yürüyüp sonrasında ayrıldığımız yollar mı varmış? Evet. Çok güzel. Biraz yukarı çıkalım. Harika. Siyasal İslam'ın başladığı ve geldiği nokta yan yana duruyor diyebilir miyiz? Neden demeyelim? Sonuçta bu bizim resmimiz. Finali de Rabbim cümlemize görmeyi nasip eder inşallah. Ah, boyam tükeniyor. Hızlı bir başlangıç yaptık. Tükenmesi normal. O halde hemen şuraya neşeli bir köprü çizelim. Ve yandaşlara da garanti vermeyi unutmayalım. Geçiş garantisi deniliyordu sanırım. Olur da bir sıkıntı çıkar ise bu millet vergileriyle ödemeye hazırdır zaten. Sorun çıkacağını da zannetmiyorum. Yandaş demişken biraz sola ilerleyelim. Sol derken yön anlamında ya da her neyse işte.
Bu kalabalığı hatırladınız mı? Elbette aralarında çok eksik var. Hepsini buraya eklemek mümkün değil ne yazık ki. Aslında gerekli de değil. Zaten hepsi misyon, vizyon, zihniyet, tiniyet, cibiliyet, haysiyet olarak aynı. O yüzden bunlar da yetiyor aslında. Neyse, devam edelim. Ah, hata yaptık. Ama önemli değil. Herkes hata yapabilir. Üzülmek, üzülerek vakit kaybetmek yerine telafi etmek gerek. Hemen telafi edelim. Evet, dinozorumuz ya da her ne haltsa ufak dokunuşlarla yavaş yavaş düzeliyor. İşte böyle. Harika. Ups, fırçam değdi. Ve bir şeyler belirdi. Bakalım neymiş? Oo, oldukça pahalı bir dokunuş bu. Siz deyin 70 milyon lira, ben diyeyim 2,5 milyon dolar. Biliyorsunuz dolar daha yüksek ne yazık ki. Dış minnaklar elbette.